Arkadaşlar, bugün sizlere Ankara KalDer Derneği için hazırladığım ve yalın yönetim tekniklerinden birisi olan Kaizen tekniğini anlatmak istiyorum. Kaizen konusu adına söylenebilecek sözlerden birisini kalite gurusu olan Deming şöyle ifade etmiştir. Hayatta kalmak zorunda değilsek değişmek zorunda değiliz. Öncelikle kelime anlamı olarak Kaizen, Japonca'daki kai yani değişim ve zen yani daha iyi anlamına gelen iki kelimenin birleşiminden oluşmaktadır. Kaizen tekniğinin amacı mal ve hizmet üretimini daha iyi, daha hızlı ve daha ucuz yaparak sonuçta bir iyileştirme meydana getirmektir. Şimdi Kaizen ve ilgili kavramlarına kısaca bir göz atalım. Kaizen ile küçük iyileştirmeler yapılarak yüzde bir ila yüzde on arasında iyileşme, Kaikaku ile büyük iyileştirmeler yapılarak en az yüzde yirmi beş ila yüzde elli arasında iyileşme ve en son olarak da Kakushin ile de inovasyon yaparak mevcut sistemi yeni teknoloji ve bakış açısıyla yeniden tasarlayarak yüzde doksan doksan beş mertebesinde iyileşme hedeflenir. İster küçük seviyede, ister büyük ve kapsamlı seviyede değişim söz konusu olduğunda organizasyon çalışanları değişime maalesef direnç gösterir. Çünkü değişimden ve değişim sonrası bilinmezden korkar. O zaman şimdi değişime nereden başlayalım sorusuna cevap bulalım. Değişime başlamak için Kusai, Kitsai, Kitenai ve Kiken alanlarının ideal olduğu yalın yönetim literatüründe yer almaktadır. Peki bu Japonca kavramların anlamlarını merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edelim. Japonca'da Kusai kelimesi kısaca problemli demektir. Ürün ve hizmetin kötü kokan, problem çıkaran alanları ve yönleri iyileştirmeye başlamak için idealdir arkadaşlar. Japonca'da Kitsai kelimesi kısaca karmaşık demektir. Ürün hizmetin üretilmesindeki zorlu, karmaşık alanları, bilinmeyen alanları iyileştirmeye başlamak için idealdir arkadaşlarım. Japonca'da Kitenai kelimesi kısaca uzun zaman alan demektir. Ürün ve hizmetin kirli, uzun zaman alan, sıkıntılı alanları ve yönleri iyileştirmeye başlamak için idealdir arkadaşlar. Japonca'da kiken kelimesi kısaca tehlikeli demektir. Ürün ve hizmetin tehlikeli alanları ve yönleri iyileştirmeye başlamak için idealdir arkadaşlar. İşte organizasyonun hedefleri, amaçları ve politikaları çerçevesinde problemli, karmaşık, uzun zaman alan veya tehlikeli alanları göz önünde bulundurularak öncelik sırasını belirlemek sizin görevinizdir. Çünkü bunun için belirlenmiş bir kural veya formül yoktur. Ama Kaizen'de olmazsa olmaz üç unsur bulunmaktadır. Bunlar Gemba yani gerçek iş yeri, Gembutsu yani gerçek malzeme ve Genjitsu yani gerçek veri veya somut veridir. Genel anlamda Kaizen'de beş adım bulunmaktadır. Bu adımlar sırasıyla: problemli yere bizzat kendin git anlamına gelen Gemba, Problemi gör ve bizzat kendin anla anlamına gelen Genbutsu, daha sonra geçici çözümü oluştur veya bul, sorunun bir daha tekrar etmemesi için gerçek nedeni verilere dayalı olarak bul anlamına gelen Genjitsu ve son adım olarak ise çözümü tüm organizasyon çapında uygulanmasına imkan verecek şekilde standartlaştır adımlarıdır. Peki Kaizen sadece organizasyonlarda mı kullanılır diye soru sorarsanız cevabım siz kendiniz kişisel olarak da kullanabilirsiniz olacaktır. Sharon Harrington bu konuda bize üç tavsiye vermektedir. Kaizen tekniğinin kişisel olarak kullanılabilmesi için bir. Çalışanların bakış açısının değiştirilmesi. iki. Çalışanların iş yapma şeklinin değiştirilmesi. üç. Çalışanların düşünme şeklinin değiştirilmesi şeklindedir. Arkadaşlarım, değişime kendinizden başlayın ve iş ortamınızı değiştirin. Aksi halde uyguladığınız iyileştirme tekniklerinin sonucu hem organizasyonunuz için hem de sizin için istenilen ölçüde olmayacaktır. Sherry Harrington kişisel değişim için de bizlere altı tavsiye vermektedir. Bunlar: bir. İşinize doğrudan katkı yapmayan gereksiz işleri yapmayın. Yapıyorsanız da durdurun. iki. Durduramıyorsanız da azaltın. üç. İşinizi başka şekilde yapmayı deneyin. dört. İyileştirme fikirlerinizi yazın. beş. Yeni fikirlerinizin uygulanmasını önce siz kendiniz yapın. Yapmayı deneyin en azından. altı. Uyguladığınız yeni fikirleri anlatın, paylaşın, uygulama sonuçlarını gözden geçirin. İşte arkadaşlar, Kaizen hem organizasyon çapında hem de kişisel olarak sizin uygulayabileceğiniz bir tekniktir. Arkadaşlar, Kaizen tekniği ile ilgili KalDer Ankara için hazırladığım videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Yolunuzun sürekli gelişim içinde kendinize ve çevrenize, milletinize ve insanlığa yararlı ve faydalı olacak şekilde akıl ve bilgi, sevgi ve merhamet, adalet ve hukuk, yardımlaşma ve işbirliği, güzel ahlak ve iman dolu olmasını dilerim.